Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konu neyse onunla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şöyle hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de arkadaşlar her zaman söylüyorum, uyanlar sizin olsun ve uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Ben kolektifin hayrına olsun diye kapatıyorum tabii ki de. Ee, hepimizin maalesef hayat mücadelesi birbirinden başka. Bakalım neler söyleyecek bize şimdi fincanımız. Görebildiklerimi aktaracağım dilimin döndüğünce. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra da şöyle gördüklerimi yorumlayacağım size de. Hı, Akbaba bildiğiniz tam tepenizde bir şey var. Akbaba gibi tepemde beni sömürüyor diyorsunuz. E, yaptıklarıyla, e, sözleriyle bir şekilde size e, akbaba hissiyatı veriyor bu insan. E, geçmişten geliyor diyebilirim ya da zaten tanıdığınız bir insan olduğu için bu görseli veriyordur. Şimdi şöyle değerlendirin. E, bir kere arkadaşlar şöyle bir gerçek var. Diyorum ki ben size üç kişisiniz. Ee, bir yapı var. Yapıya itina, yani yapıya istinaden bir o, o, o yöne bakıyorsunuz. Bir şey var, bir mal, bir iş, bir bir, bir, bir şey var yani o. Ama gözünüzle görebildiğiniz, yani dükkana bakmak gibi düşünün, fabrikaya bakmak gibi düşünün, eve bakmak gibi düşünün. Gözle görülesi bir şeye doğru bakıyorsunuz. Üç rakamı da çıkmış zaten. Ya üçe bölünecek üç kardeşin mücadelesi ya da e, üç aydır şunu yapıyoruz, üçüncü aşama bu falan dediğiniz bir şey bile olabilir o. Ha ne var? Açıkçası ben size şunu söyleyebilirim. E harfini görüyorum. Özellikle yanı başınızda duruyor bu E. Size çok güzel bir kolaylık sağlamış gibi. Bu E şöyle. Bir kere Diyor ki burası, sen bu E'yi dinledikten sonra bir aydınlanma yaşamışsın ve bir aa, aa evet ya der gibi bir şeye seviniyorsun. Bu E dediğin kişi senin hayatında çok akıllıca bir çözüm bulmuş. Bu da sana büyük bir nefes almanı sağlamış. Avukatının çözümüdür, formülüdür, bir şeydir bilmem ama iyi ki var ya dediğin bir durum, bir kişi o. Şimdi şöyle, açıkçası çok güzel bir atın üstüne çıkmış, bir atı da böyle e, şey yapıyor gibi çıkmışsınız. Ay çok da güzel bir anahtar var önünde. E, bu ben birisi sayesinde bir şey çözmüş olmanızı bağladım. E harfi olabilir isminde. E, e, o kişi sayesinde siz bir şey çözmüş ve halletmiş e, olacaksınız. Bu da sizi büyük oranda rahatlatıyor zaten. E, açıkçası aile içerisindeki bir olay olabilir. E, ikinci bir konu dediğiniz bir durum olabilir. Çünkü ben burada sizi yine şöyle görüyorum bakın. Özellikle gündeminizin on gündür tekrar, yani tam iyi bir nefes aldık, oh be dedik, hop tekrardan bir şey tekrarladı diyor gibisiniz. Bir şeyin tekrarlamasıyla bağlantılı çıkmış ama bu. Yani normal e, tek düze gidiyorken birden önünüze çıkmış. Zaten e, demişsiniz ki tamam ben geçmişi sildim, asıl bu ne olacak şimdi, bütün aklım fikrim bu işte, ah vah dediğiniz bir konu gibi çıkmış zaten aleni bir şekilde yani. Ha, e, şu an kararsızsınız. elli üç rakamında çok net görüyorum. Aslında kararsızsınız demeyeyim, oldukça karamsarsınız. Yani buradan kurtulmaz bu iş. Kesin bizim başımıza patlar bu iş. Ben kesin buradan sıyrılamam. İşte beni işten çıkartırlar. Yani neyse buradaki olumsuz durum. Siz tam olarak onun öyle olacağına emin gibi davranıyorsunuz. Etrafınıza da bu olumsuzluğu resmen sıçratıyorsunuz. Bayağı depresyonda gibisiniz desem yeri. Şöyle e, olmuş resmen çünkü. E, diyorsunuz ki e, konuşmalar yersiz. Ne yapacağım ki ben? Bak şurası zaten gösteriyor ama bak bitiyor, gördün mü? Ve sonrasında imzayla atı, atıyorsun. Yani sen bu işi imza atarak hallediyorsun. Bu ne demektir? E, mahkeme var demektir. Bu ne demektir? Haksızlık bitti demektir. Sen zaten ispatladın demektir. Yani boşu boşuna canını yediğinde kalmışsın. Etrafına da bu canını yediğini e, göstermekle de kalmışsın. Millet de artık sana yeter artık yeter artık demiş yani burada resmen. Öyle bir süreçten geçiyorsunuz. Yanınızdaki kişi kimse, ki bu E harfi belki de eşiniz idi. E, ben sonuçta şey olarak değerlendirdim.
Avukatınızmış gibi yorumladım ama e, orada eşiniz haklı. Bak ben sana demiştim çıkacak. Yani ben sana demiştim, haklı çıktım, gördün mü? İmzaya gelince zaten geçmişten getirdiğiniz bir süreç olabilir. Özellikle Mart'ın sonuna kadar sürecek bir süreç. Evet, maalesef daha var mı var, bak koskoca bir Mart var. Ama zaten şurada e, Şubat'ın kaç günü kaldı ki? Yani siz bana e, ilk kez benden bu ay bitti diye duydunuz. Ben normalde yirmisinden sonra başlıyorum ki Allah ay bitti demeye. Bu ay zaten kısa bir ay biliyorsunuz. O yüzden e, Mart kalmış daha ne olsun derim açıkçası. Yok ya daha çok var bak Mart'ı diyorsun diyenler için söylüyorum bunu. Mart'ın e, Mart'ın kaç günü var? Şubat bitmiş artık yani onu diyor. Sen buna öp de başına koy aslında diyor. Gerçekten de öyle bu arada. Hani böyle temiz mi temiz derim yani. Hiç de sıkıntı etme derim. E, yolun sonu güneşse çekilen çile de mübah kalacak bir yerde. Öyle değil mi? Ne yapalım diyeceksiniz yani. Yeter ki yüzümüz gülsün de. Nitekim de gülecek. <clears throat> Hakikaten nitekim de temiz. O yüzden derim ki çok net temiz bir süreç var burada. Şimdi arkadaşlar siz bu imzayı bitirdikten sonra ailenin alttaki fıkır fıkırlığa bakar mısınız? Biri atlıyor ki hayır ben onu vermem ya da hmm, ne kadar vermem dediği direttiği haksızlık olarak değerlendirdiğiniz şey varsa boşu boşuna olacak, merak etmeyin. Lafını yaptığıyla kalıyor resmen o kişi her ne yapmışsa da. Ee, ben çok net bir şekilde Mart biter. Bak şurada gözünüz görüyor musunuz? Bu uğraşınızla alakalı. Geçmişten getirdiğiniz bir konu, bir ayağınız orada, bir ayağınız burada. E çünkü artık işin son e, uzamaz, daha da uzayamayacak. Bu iş daha da uzayamayacak bir iş. Öyle diyeyim size. E, uzamaz. E, günün sonunda da yüzün gülüyor olur.
O insan dediği her neyse e, he he de geç. Bayağı. <laughs> Yani enerji olarak böyle şeyler var arkadaşlar. Canınızı sıkmayın. Gerçek samimi söylüyorum. <clears throat> Göze geldiğin nokta zaten milletin e, gözünün götüremediği dediği. İşte mesela senin muhatap olduğun kişiler kimler? Dayın mı? Bizzat dayınların evde konuşuyorsun. Boş versene, zaten senin derdin dayınla. Am- amcam mı? Amcanların evde konuşuyorsun. Bana ne amcamların evinde konuşulan benim dünyamdan yani. Anlatabildim mi? O yüzden çok takılmayacağınızı gördüğüm için derim ki e, hiç boşu boşuna dert etmeyiniz. Yani ben size dost tavsiyesi olsam e, paranı almışsın gözün aydın derim yani. Hakkın neyse onu almışsın gözün aydın derim. Tabaktaki rahatlığa bakın. Gerçekten çok uğraşı var. Gerçekten çok mücadeleniz var. Ama günün sonunda da bir oh be dediğiniz noktada kesinlikle. Bak burada çil çil olan şeyler senin konuşulduğun ve vesveselerinle alakalı. Sen zaten burada aslında sıkıntı ettiğin konuyla alakalı milletin sadece boş konuşacağından eminsin. O yüzden senin burada takılı kaldığın hiçbir şey olmasın. Olmasın, bırak diyor ya, bırak. O yüzden ben e, sizin yerinizde olsam bu boş e, gördüğünüz insanın boş e, yorumlarını bu kadar ciddiye almam, tehdit ettiği bir nokta var. Hani alırım, yaparım, giderim, alır, hiçbir şey yapamayacak. Yani sen orada onun boş tehdidini he de geç mümkünse. Bayağı. He de geç yani. O yüzden önünü bu kadar temizken, hayallerine bu kadar kavuşacakken, bak göstereyim hayallerine kavuştuğun evi de. Resmen şurada onun için zaten direniyorsun. Ben tanışma derim, karşılaşma derim. Aileler karşılıklı görüşür. E, tanışma isteme, nişan söz. İşte burada aslında artık işi ciddiyete götürmek, taşımak diyebilirsiniz burada. E, ben burada çok net temiz olduğunu söyleyebilirim sadece. Gözünüz aydın derim mesela yani. E, işle ilgili de önünüz sadece konuşulmaktan ibaret. Hanenin ortasındaki konularla da alakalı artık sen zaten işini gücünü halletmişsin. Bundan sonra kimseye eyvallahın yok senin.
Evlilikle ilgili aman çocuklarıma yansımasın, rızkım kesilmesin ya da ben artık bir yuva kurayım, şöyle bir dünya evine gireyim demişsin. Nitekim bir kalabalıktasın ve o kalabalık sana gerçekten içini de huzurlu edecek, oh be de diyecek, e, çok şükür de dedirttirir. Yani ben burada çok net aydınlıkta temizde gördüğüm için diyorum ki ya arkadaşlar gönlünüze göre verecek, merak etmeyin ya sabır. E, yuvandaki o kalabalık yeni tanışma bile olabilir, düğün dernek bile olabilir, söz nişan da olabilir. Neyse artık gönlünde yatan. Ya Buket ben evliyim zaten, ne kalabalığı be kızım. O zaman siz bir kalabalığa gideceksiniz. Hadi tatil olsun. Benimkisi yıllardır bir kere tatile gitmedi. Ne tatile dedin? Bak nasıl tatile gidiyorsun da gör derim. Yani o kadar çok net, keyifli, huzurlu bir kalabalık var. Herkesin okey dediği bir kalabalık var. Çocuğuna mevlüt mü yaparsın, sünnet mi yaparsın, düğün mü yaparsın bilemem sevgili büyük olan evlilerim. Ama e, genç olan evlilerim için bu bir e, yeni tanışma ve de cemiyet kalabalığı diyeyim. Yani sanki bir sahile gitmişsin, vızır vızır insan kaynıyor gibi düşünebilirsiniz en kötüsü. Hani en kötüsü tatil olur yani, tatil kalabalığı olur. En kötüye bakın, düşünün artık. O yüzden temiz, rahat ve feraha ermişsin maşallah demiş. Konuşanlar için, iş yeriyle ilgili konuşanlar için bir kart seçeceğim. Sen artık eski sen değilsin. Yeni döngüyü açmışsın. Bu ölüm kartı yeni sayfa demek ya. Bırak önünü açmışsın. Sen bu yeni sayfanın sefasını sür. Ailedeki bağlarla alakalı kendi geleceğinden ümitlisin her şekilde. Yapacağın her neyse sana gelecek vaat edecek zaten. İçini rahat tut. Umudun, ümidin var. Evlilikte dengeyi kurmuşsun, önünü açmışsın, yolun temiz ve murada erdiğinde bir balonun çıkmış. Bu balon hani hayal balonu, umut balonu ama gerçekleştiği hayallerde çıkar. O yüzden de dileğin her neyse kendini evlilikle ilgili nerede görüyorsan bilesin ki oradasın. Çok da içini rahat tut bu anlamda diyor. Sadece görebildiğimi aktarıyorum ben. Ee, yine bugünlük de benden bu kadar. Artık e, çok net arkadaşlar, Ramazan'a doğru gidiyoruz. Güzel bir hafta olsun artık. İnşallah dileklerinizin gerçekleştiğini e, yaşadığınız bir hafta olsun. Şubat ayının da son haftasındayız artık. Hayırlı bir haftaya başlangıç yapmışızdır. İnşallah hepimizin gönlünden geçirdikleri gerçekleşsin diyorum. E, görebildiklerimi aktardığım bakımın sonuna geldim. E, kesinlikle sayenizde devam edebildiğimde bilin isterim. Sabah akşam bakımlarım da yine sayenizdeki desteklerle devam ediyor. İyi ki varsınız o yüzden. Teşekkürlerin en büyüğü, en çoğu sizin. E, dost tavsiyem sadece bedduayla beklemeyin. Size yapılan kötülüklerin karşılığının ne zaman alınacak dediğiniz o zamanı bedduasız bekleyin. Çünkü eden bulur, sana da Rabbim gösterecektir zaten. Kimsenin yanına kar falan kalmıyor. Göreceksin yani. O yüzden hiç sen içini rahat tut diyorum.
Ee, sabrın sonu selamet. Sen zaten güçlüsün. Geçmiştekilerini de sen aştın. Ee, ama sadece ne var burada? Göreceksin. Sen de göreceksin. Yani aslında hayat sana e, bu kötü günleri, geride bıraktığı günleri gösterecek. Ya sabır. Yeter ki sağlığınla sınanma. Sevdiklerimizin ve kendi sağlığımızla sınanmadığımız yarınlarımız olsun. Bu günlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.